Ulaştırma onbaşı Bünyamin Lokumcu.
Ya seni.
Annem.
Sürpriz öyle değil böyle olur ha.
Sürpriz öyle olur oğlum.
Oh.
Ya.
Oh.
Uy evladım.
Oh.
Ya adam öyle şok yapılır mı adam ya?
Ayaklarım nasıl titriyor böyle ben Uy oğlum.
Üşümüşsün.
Osman abi gördü ama bir şey demedi, sanki yandı. 2 dakika.
Demek gazinodadır ha. Dur gazinoda dur diye bir bakalım diye.
Ya burası da bir nevi gazino sayılır. Işıklarımı açtırmayın bana.
Yüreklerim.
Bir baban sigara sensin da.
Seni cezayedin ha üç kere.
Uy oğlum.
Gözün aydın hayatım.
Uy Tayfun. Ay sen çok uyanıksın ya sen var ya.
Biraz.
Selamünaleyküm.
Osman abi de tutturdu, haydi gidelim haydi. Benim motor nereye gidiyorsun Osman abi?
Adam lafa tutmaya çalışıyor.
Oy.